Evet, herkese selamlar Didim. Akbük'teyiz. İddia ediyorum Akbük'ün en güzel dairesindeyiz. Full deniz manzaralı, komple Akbük koyu ayaklarınızın altında. Üstelik havuz manzaramız da var. Drone görüntülerimi de izleyeceksiniz. Bu daireye bayılacaksınız. iki artı bir, yaklaşık seksen beş metrekare, full eşyalı. Bir tane ortak kullanım banyosu olan, bir de ebeveyn banyosu olan güzel bir ev tanıyacaksınız. Çok güzel bir sitedeyiz. Arkamız orman, komple yeşillikler içerisinde harika bir sitedeyiz. Sahile, Akbük merkeze mesafemiz yaklaşık iki kilometre mesafedeyiz. Yakınlarda marketlerimiz var. Süpermarketlere beş yüz altı yüz metre mesafedeyiz. Akbük'teyiz dedik. Fiyatımız beş milyon yedi yüz elli bin lira. Full eşyalı. İki tane çok geniş balkonu var. Gerçekten Akbük'ün en güzel sitelerinden birinde ve en güzel dairelerinden birindeyiz. Bu sitede satılık bulmak zor. Güzel bir fiyata sizlere bir yer tanıtmaya geldim. İsterseniz evimizi tanıyalım. Biz balkon alanından başladık. Hemen içeriye geçelim. Bizi şu an Akbük'teki normal dairelerin içerisinde metrekare olarak salon ve mutfak olarak burasının ölçüleri diğerlerinden daha büyük. Burada hemen mutfak alanımızı görüyorsunuz. Beyaz eşyalarımız Beko marka. Buzdolabımız, çamaşır makinemiz, bulaşık makinemiz. Burada ankastre setimiz. Hemen burada bir mobilya e, alanımız mevcut. Şöyle evimizi gösterelim. Şöyle kapıdan doğru alsak, şöyle arkadaki manzarayı da gösterelim. Eve girdiğiniz zaman, salona girdiğinizde karşınız komple Akbük koyu. Masmavi ve yeşille birlikte güzel bir manzaraya sahip. Burada hemen Vestel marka e, klimamız mevcut. Televizyonumuz burada, yemek masamız burada. Geniş bir salon mutfaktan size seslendim. Hemen evi tanımaya devam edelim. Biz balkondan başladık. Burada çelik kapımız mevcut. Çelik kapıdan girdiğiniz zaman burada ortak kullanım banyo, lavabomuz görüyorsunuz. Geniş, gayet kullanışlı bir banyo lavabodan sesleniyorum. Burada ana yatak odamız, ebeveyn banyolu. Şöyle e, odamızı tanıyalım. Orada karşı tarafta üç kapaklı gardırobumuz, çift kişilik yatağımız, klimamız. Bir de ebeveyn banyomuz var. Banyomuzu tanıyalım. Daha sonra diğer odaya geçelim. Ee, ebeveyn yatak odamızın burada bir balkonu var. Kendine ait özel bir balkonu var. L şeklinde dönüyor. Geniş bir balkon. Yine aynı şekilde odamız komple denizi görüyor. Buradan devam edelim. Burada da ikinci yatak odamız. Burada da tek kişilik yatakla değerlendirmişler. Yine aynı şekilde komple denizi gören hem balkon alanımız hem de penceremiz var. Şöyle balkon alanımızı tanıyalım.
Bugün havada harika. Akbük'te sizlere iki artı bir ebeveyn banyolu full eşyalı beş milyon yedi yüz elli bin lira güzel bir daire tanıttık. Bizi takipte kalın. Fırsat yerleri sunmaya devam edeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.